Şimdi nasıl olacak bu? Yani 34 milyon yokken biz evimizi nasıl geri alacağız? Yani resmen takılı kaldık bu köyde.
Mucizelere inanır mısın canım içi?
Durum o kadar vahim demek. Allah'ım. Niye bizi bütün imkansızlıklar buluyor? Neden? Neden bizim başımıza geliyor?
Sen yanımdayken hiçbir şey imkansız değil. Sen kocana güven. Mutlaka bir çözüm bulacağım.
Aşkım sen benim mucizemsin. Sen benim mucizemken ben nasıl sana inanmayayım?
Oh!
Ay!
Maşallah! Herkesin keyfi yerinde. Biz kimseye çaktırmayın diyoruz. Arkadaş bahçede el ele dolaşıyor.
Sus yavaş. Ya bu saatte kim uyanacak, kim görecek ki? Yani ya onlar da aşklarını yaşamak için bu saati seçmişler. Ya bırak, dokunma. Ya Badegül'e aşık oldum diyor çocuk Badegül. Bırak. Bak Melisa ne güzel, unutturuyor işte. Ay bizim gibi hatırlasana. Hı.
Neyse hadi yatalım. Sahur olacak birazdan kalkacağız zaten.
Tamam hadi kay biraz.
Köy sokaklarında el ele yürüyeceğimiz kimin aklına gelirdi değil mi?
Şikayetçi misin yoksa?
Hayır tabii ki. Aksine çok mutluyum. Keşke köyde doğup büyüseydik biz de. Halim'le Badegül gibi güçlü bağlarla bağlansaydık birbirimize.
Bilmem. Hiç fark etmemişim. Neyse ya. Biz şimdi boş verelim başkalarını. Hazır kimseler yokken gecenin tadını çıkaralım.
Haklısın.
Halim, ne yapıyorsun burada?
Anlamadım ki ya. Yerimi yadırgadım herhalde. Uykum kaçtı. Sen niye uyumadın? Sen de yerini yadırgamadın herhalde.
Bilmem. Ben de anlamadım ki.
Ne yapsak? Dolaşsak mı biraz? Uykumuz gelir belki.
Olur, dolaşalım.
İyi hadi.
Ben bir üzerimi değiştirip geleyim o zaman.
Rüya mı bu?
Evet. Sadece ikimizin gördüğü bir rüya.